Tunceli'mizi, Pertek'imizi okul sporlarında, Spor Bakanlığımızın bir organizasyonu olan Ana Lig müsabakalarında ve Türkiye şampiyonlarında hem ilçemizi hem ilimizi temsil ediyoruz. Bu anlamda bir önceki yıldan bahsedeyim size. Kano branşında okul sporlarında Türkiye birincisi, Türkiye ikincisi, Türkiye dördüncüsü kızlarımız ve erkeklerimiz oldu. Geçen yıl yine rafting'de Anadolu Yıldızlar Ligi'nde Türkiye birincisi, ikincisi ve üçüncüsü yine kız ve erkek takımlarımız oldu. Aynı şekilde rafting'de bu derecelerde Türkiye şampiyonluğunda yine ilk üçte derecelerimiz var ve bunun yanında iki tane Tunceli sporcumuz milli takıma kazandırdık ve bunun sporcularımız Slovenya'da yapılan Dünya Kupası'nda Dünya üçüncülüğü derecesi aldılar. Cumhuriyetimizin 102. yılı münasebetiyle 29 Ekim Kupası olarak düzenledik. 29 Ekim Kupası'na şu an 20 tane sporcuyla katılım sağlandı. Kızlar ve erkekler, gençler olarak katılım sağladık ve iki kategoride de yarışmalarımızı tamamladık. Sporlar merkezimiz bu bölgede, hatta Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz'i bile su sporlarında iddialı olan bir bölgeyi de işin içine katarsak Türkiye sıralamasında ilk üçte olan bir tesis. Biz bu tesiste ne yapıyoruz? Biz bu tesiste kano antrenmanları yapıyoruz, rafting antrenmanları yapıyoruz ve sup antrenmanları yapıyoruz. Bu yıl Sayın Kaymakamımız Yusuf Ziya Yaktı'nın talimatları ve bizim de gönüllü olarak girdiğimiz olduğumuz bir projeyle liselerimizi beden eğitimi derslerini su sporlarında işliyoruz. Bunu okul ayı ara yıl tatilinden sonra başlangıcını yapacağız. Liseli gençlerimizin 9. 10. 11. sınıfların beden eğitimi dersi tamamen su sporları olacak ve uygulamalı olarak hem suya girecekler hem de tesisimizin içinde yer alan kapalı spor salonunda antrenmanlarını sağlayacağız.